Sakarya Yenikent Devlet Hastanesi'nde kalp ve damar cerrahı olarak görev yapan operatör doktor Okan Dericioğlu, hastane yolunda otomobilinde başına poşet geçirilmiş halde ölü olarak bulundu. Edinilen bilgiye göre Adapazarı ilçesi Karakamış mahallesinde bulunan Sokak Hayvanları Geçici Bakım Evi Tedavi Rehabilitasyon Merkezi mevkiinde hastane yolunda park halindeki otomobil içerisinde hareketsiz şekilde duran kişiyi gören çevredekiler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Konunun haber verilmesi üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Adrese ulaşan sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde 34 NC 7737 plakalı otomobil içerisindeki kişinin hayatını kaybettiği belirlendi. Yapılan incelemelerde şahsın Yenikent Devlet Hastanesi'nde kalp ve damar cerrahı olarak görev yapan operatör doktor Okan Dericioğlu olduğu tespit edildi. Polis ekiplerince yapılan incelemelerde ise Doktor Dericioğlu'nun vücudu ve aracında herhangi bir kan izine rastlanmadı. İlk belirlemelere göre Dericioğlu'nun başına geçirdiği poşeti bant ile sararak boğulma neticesinde öldüğü değerlendiriliyor. Çevrede geniş güvenlik önlemleri alan polis ekipleri olayın cinayet mi yoksa intihar mı olduğunu araştırıyor.